soğan ilave ediyoruz. Arkadaşlar bugün size güzel bir tavuk yemeği tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar hemen tavuklarımızın kemiklerini şöyle bir sıyırıyoruz. Geçenlerde bir yerde misafirlikteydim. Ee, oradaki arkadaş evde tavuk pirzola nasıl yapılır usta diye sordu. Tavada nasıl yapılır diye sordu. Özellikle onun için yapıyorum. Şimdi bu kemiklerimi şöyle bir çıkartacağım. Ondan sonra ızgarada, evde tavuğu nasıl pişirmemiz gerekiyor onu göstereceğim. En çok kafasına takılan da e, tavuğun derili tarafıydı. Derili tarafı altta gelecek, üstte gelecek? Bunların hepsini ocağın başında e, sırasıyla göstereceğim. Salçayı bunda biraz az kullanacağız. Bir tatlı kaşığı domates salçası Elinizde varsa yarım fincan yoğurt suyu katın. Yoğurt suyu yoksa bir yemek kaşığı yoğurt katın. İki çay kaşığı tuz. Bir çay kaşığı karabiber. Acı seviyorsanız pulber. Pulberi az atın. Ee, daha sonra üzerine atarsınız. Ee, i̇çinde yanmasın. Kekiği genelde bu tür terbiyelerde kullanmam. Ee, çok az atarsanız kullanabilirsiniz. Çok az bir kekik atın. Yani benim attığım kekik yarım çay kaşığı kadar bile gelmez. Ee, kekik ne yapar? acılaştırır yemeğimizi bozar şuraya hemen bir diş de sarımsak koydum şöyle sarımsağı da bir ezelim bir tane de sarımsak göz kararı 3 yemek kaşığı da bir sıvı yağ atın yağı çok çok atmıyor e, tavuk terli olduğundan dolayı bunu her türlü tavuk terbiyesinde kullanabilirsiniz sosumuz da iyice şırttı tavuğu içine atıp hepsini karıştırabilirsiniz ya da isterseniz şöyle bir borcama dizebilirsiniz. Sos fazla olsun, korkmayın. Sadece tavuğumuza getirmeye çalışın yeterli. Arkadaşlar normal tavuk şiş falan yapacaksanız salça miktarını biraz daha çoğaltabilirsiniz. Şimdi sosu yetiremeyeceğim. şöyle bir hepsini bir karıştırayım. Bu tavuğu ne kadar dinlendirirseniz o kadar güzel olur. Zeytinyağı içine işler, çeker, sos yapışır, daha lezzetli olur. Şimdi bunun üzerine kapatacağız, dolabı atacağız, ortalama bir 15 dakika dinlendireceğiz. Arkadaşlar şimdi pirzolanın soğanını doğrayacağız. Soğan bunda ağırlıklı olacak. Aslına bakarsan soğan soslu pirzola, yalnız tamamını soğan karın lezzettiğim zaman, pirzolanın üstüne döktüğüm zaman lezzeti ne kadar güzel olursa olsun, görüntüsü güzel olmuyor görüntüsü güzel olmayan yemekte zaten iştah açmıyor onun için içini renklendireceğim tabandan lezzet versin diye ikilişte sarımsak hemen biberini doğruyoruz bir yemeğin lezzeti kadar görüntüsü de güzel olacak onun için özellikle biberlerden de doğruyan içine kapya ver yeşil biber. Ben de soyulmuş domates. Yemeğin orijinali soğandan olduğundan dolayı ne yapacağım? Hemen içine az bir soğan daha ilave edeceğim. Malzememiz bu kadar. Ocağın başına geçiyoruz. Tavamızı yaptık. E, tavamızın ısınmasını bekleyeceğiz. Her türlü tava donur. Mühür tavası, normal tava fark etmez. Tavayı elimizi tuttuğumuz zaman elimizin ortası yanacak. Tavamız ısınmış demektir. Hemen altını biraz kıstım. Arkadaşlar mangalda olsa evde de olsa nerede olursa olsun tavuğun derli kısmını alta getireceğiz. Derli kısmı alta gelecek ki tavuğun doğrayacak, tavuğun düşmesini sağlayacak. Biraz sıkıştırarak atıyorum. Daha sonra nasıl olsa Ocağımızı yüksek ateşten orta ateş aldım. Yavaş yavaş için için pişmesini bekleyeceğiz. Ocağın ateşini de şöyle bir göstereyim. Ee, ocağı ocağa ortalama 10 dakika oldu. Bir de altını göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hala pişmeye devam ediyor. 15 dakika bir tarafını, 15 dakika bir tarafını pişireceğiz. Tam 15 dakika oldu kontrol ediyoruz. Hem de çeviriyoruz. Ortalama 15 dakikada tavukların derisiz tarafını pişireceğiz. Ondan sonra sosunu yapacağız. Tam 12 dakika oldu. Hemen tavuğumuzu kontrol edelim. Şöyle görüyor musunuz arkadaşlar? Tavuğumuz nar gibi pişti. Tabi bu işlem burada kalmayacak. İsterseniz hiç sos yapmayabilirsiniz. Yanına bir pilav servis yapabilirsiniz. Tavuğu aldığımız gibi içine şöyle göstereyim tavuğun kendi yağı var. Soğan ilave ediyoruz. Soğanları tavuğun kendi lezzetli yağında kavuracağız. Orta ateşte soğanlarımızı kavurma işlemine başladık. Soğanımızı şöyle bir gösterelim. Hem tavuğun rengini aldı hem lezzetini aldı. Ve çok fazla yüksek ateşte kızartmadım. Hemen içine biberleri atıyor. Daha önce de söylediğim gibi sadece soğan olsaydı rengi yemeğe boğardı onun için biraz da biber de rengi alsın hemen baharatlarını da atalım az bir tuz karabiber çok fazla baharata gerek yok tavuğun kendi baharatını kendi lezzetini soğanlar aldığından dolayı orta ateşte e biberleri de hafiften bir soteleyeceğiz. Biberler e, diriliğini bir kaybetsin. Hemen domatesleri de üzerine atıyorum. Domatesleri de üzerine attım. Eee uyumu kapak olmadığından dolayı ortaya topladım. Ortasına doğru şöyle bir kapak kapatıyorum. Domatesler hafiften sulanacak, biberler ölecek. Ondan sonra sosumuz e, hazır olacak. Hemen şöyle sosumuzu gösterelim. Sosumuz oldu hazır. Şöyle bir kenar alalım. Tavuklar içine boşalttık. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Hemen şöyle sosumuzdan bir dağıtalım dibine. Tabi isterseniz bunu tavukla da karıştırabilirsiniz. Bir tane tersinden, bir tane de şöyle düz tarafından koyalım. Yemeğin iki tarafını da görün. Arkadaşlar yemeğimiz bu. Sayfamda 1500 üzerinde yemek tarifi var. Ahmet Şef'i mutfağa yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza evet, çık. Yemeğini gördünüz. İnşallah hayırlı bir video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin. Biriniz yapalım.